Kaç amına.
Evet arkadaşlar, yine sanal gerçek gözlüğüyle video çekecektim ama tahmin edin ne oldu?
Ne oldu?
Şarjının bittiğini hatırladım ve dün akşam takmayı unutmuştum. O yüzden şu an takacağım.
Bugün birazcık farklı bir yerlere gideceğiz ya. Arc Raiders oynayacağız. Götüme girdi birazcık fazla pahalı olsa bile. Her seferinde bu oyunun ses efektlerini duyunca göt deliğim hareket ediyor. Aha, hadi bakalım, hadi bakalım. Atölyemde purnacıyı ziyaret etmek falan bir şeyler dedi ama neyse hadi.
Patsoya gelmezsen saksoya
O bir dakika, burası çok güzel. Burada açabileceğim şey bulabilirim, kutu. Adını unuttum amına koyayım. Aradığım kutu da burada yok. Hadi bakalım. Bu ara şunu açayım, bir tane bulabildik ama neyse olduğu kadar. Ayarlamalar yap. Bunu kaybedemem. Sıkıntı o. Biri bana uzaktan sniper'la falan vurur diye korkuyorum. Bu oyunu solo oynarken hiç kimse beynini çalıştırıp arkadaş edinmeyi düşünmüyor. Amcık orospu çocuklar. Parkur. Şimdi benim amacım daha iyi silah loot'u bulmak. Daha iyi silah loot'u bulmak için anasını almış. Su arıcı yerine gideyim, orada adam bulursa öldürürüm. Ben de aslında aynı mantıktayım aman Allah. Bir saniye, aslında bunun ben verdiği şeylere ihtiyacım var. Ananın... Oğlum bu birinci level silah yarrağım gibi. Birazcık daha hızlı mı arasak? Çok da bir sik bulamadık ama neyse oldu kadar. Bence kanka bir yeşil yerde sarı kıyafetle koşturmak hiç iyi bir kamuflaj mantığı değil. Keşke yeşil kıyafet giyseydim ama o da yarrağım gibi gözüküyor. Şuralardan silah sesleri geliyor. Bu demek oluyor ki biri orada gangbang yiyor. Tamam ya şu an Allah. Onlar bana gelirse götten yerim. O şeyler değil mi? Yok değilmiş. Asıl tehlikeliler siyahlar. Bu oyunda da aynı bak. Kanka siyahiler en tehlikeli. Abi şakayı bir kenara bıraktım. O siyah bir robotlar var. Sana öyle taser gibi bir sikler atıyor amına koyayım. Tüm şeyin anasını sik. Allah belanızı versin. Ödüm koptu o patlayan robotlardır diye. Dur. Bir dakika. Küçük piçlerden mi var? Headcrab'lerden varsa yarrağı yerim. Headcrab'lerden nefret ediyorum. Örümcek gibi bir şeyler ama. Çok yakından sikiş sesli. O bir dakika. Onunu sikeyim bir saniye. Acayip bir loot çıkabiliyor bundan. Tamam kral. Ananı sikeyim bir dakika. O ikisine çok gerek yok. Aç kır şurayı. Ne yapayım ki? Götüme mi? Kanka şu an yine bir hiçbir şey, zar zor güzel loot toplamış olsam bile en azından şu uzaylı mod depo anahtarı falan buldum ya.
Oğlum sizin ben sikeyim dur. Ferro buldum. Ferro çok güzel yani. Oyunun en ucuz silah olsa bile en azından bir silah değil mi? Üstte birileri. Oo, yarrak yiyor üstte birileri ya. Oğlum. Lan mal mı bu oyun? Bana şunu ver lütfen. Allah. Bir saniye şuradan bakayım bari. Birisi kapıyı açıyor oradan da. Ben birini görmüyorum. Korkuyorum amına koyayım ya. Abo. XXX mi yaşanıyor orada şu an? Silah sesleri var acayip bir. Arkamda da biri var galiba. Çok emin. Ananı sikim hayır. Siyahiler, siyahiler. Sakin. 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 Tırman abisi. Abisi elini ayağını sikim. Aa biri birini öldürdü. Aman. Kanka yapma. Kanka. O dodge. Porno. Hayır. Hayır. Amcık salak seni. Kral hayır. Birazcık daha hızlı. Bir saniye. Allah. Aha adam orada. Bu kim amına koyayım? Siktir et, siktir et, siktir et. Let's go! Let's go! Fuck you! Fuck all of you motherfucker. Oh my god. Adam ölmüş fark etmedim. <laughs> Önümde adam ölmüş amına koyayım. O adamlar niye o kadar cana susamış ya? Adama biraz hasar verdim. Bu 10 mermi olmuyor. 10 mermi çok az ah. İşim şey oldu bir dur. Neyse en azından güzel silah milah bulduk. Let's go. Aa yeni yer açıldı. Gömülü şehir. Uuu, tough name. Is this tough in Turkey?
Toplam 67 lira.
67 mi? 67! 67!
Çok güzel lan. Oğlum bir şey değil mi? İlk fragmanlarında gösterdikleri aynen.
What's it like in the city?
Şehir.
Dangerous.
Anal.
By the sand.
Ah.
No one lives there anymore.
No shit Sherlock.
Even if no one else does. Ne diyorsan o.
Ne diyorsan o olsun kanka. Ne dedi? Anlamıyorum ne dediğin. Salak saçma bir şeyler diyorsun ama. Kafayı yemiş konuşuyor öyle işte. <laughs> Aa Raider dur yetenek ağacı kanka. Bana stamina lazım. Stamina ya. Stamina! Sen de topladın bana tavuk. Bağırma bana sikerim. Okay. Let's go. Gömülü şehir. Kabuk mezarlığı. Kimin kabuğu ama öyle bir soru da sorman lazım bazen, beynini çalıştırman lazım. Rosa meydanına gideyim. Bu ne lan? Oo, bu map'te trenlerden kaçıyorsun asansör beklemek yerine. Cool. Cool, very cool man.
Birileri mi konuşuyor?
Ses duyuyorum, birileri konuşuyor.
O ne o tren çağırma sesi mi yoksa? Bilmiyorum, götüm yetmedi benim. Birileri konuşuyor da konuşsun amına koyayım. Kimseyi öldürmeyeceğim. Ben buraya peaceful biri olmak için geldim. Yok, bu Kürt işareti oldu değil mi bu? Hangi salak orospu çocuğu peace işaretini Kürt'e çevirdi ya? Ölsün hepsi, tüm Kürtler. Oğlum hiçbir yerde robot yok. Havada titreyen dildo sesi geliyor. Orada bir şeyler oluyor. Orası da Rosa Meydanı. Biraz gidip aksiyona mı girelim ya? Biraz gidip girelim, biraz uzaktan orospu çocukluğu yapalım. İnsanları snipe'layalım. Biri mi var lan orada? Aha. Aha. Geliyorum lan senin için amcık. Hop. Ta. Nasıl tutunma? O nereye koştu? Ben mi körüm? Bir saniye. Arkadan yemek istemiyorum. Çok açıktayım şu an. Çok açıktayım şu an. Niye ben bunu yapıyorum? Niye aksiyona gireyim diye XXX'lere uğraşıyorum ki? O beni görmesin. O orospu çocuğu çok sinir bozucu piç. Loot bile toplayamadım. Altıma sıçıyorum sadece. Oğlum burası niye bu kadar fazla kedi yatağı? Güzel kullanışlı. <laughs> Adam mı o? Değil. Abi Allah belanızı versin. Siz nereden geldiniz? Dur. Kaç amına. O ne bro? Biri mi ölmüş burada? Sıkıntı. Adam da bedava şeyle gelmiş amına koyayım, loot'la. Kanka insan bir üzülür ya. Şaka mısınız siz amına koyayım? Yani silah bulduk en azından. Dur. <laughs> O adam buradan koştu, nereye gitmiş olabilir? Öbür tarafa falan mı?
Head home at the Eastern Station.
İstasyon, doğu istasyon, doğu istasyon. Gidelim istasyona bakalım. Yemin ederim o kadar küçük bir şeydi ki orası. İstasyon 2 dakikası kalmış. Nasıl gideceğim oraya? O evlere falan giriliyor. Oğlum çok güzel dizaynlamışlar da istasyon nasıl? Kaçmak istiyorum buradan. Altıma sıçacağım. Abi istasyon. <laughs> Abi altımda istasyon. Bir dakikası falan kaldı değil mi? Allah. Nasıl gideceğim? Allah belanızı versin. Atlasam ölür müyüm? Şöyle bir şey yapabilir miyim? Dur. Abi sikim. Şimdi de. Lütfen istasyon. Beyler istasyona nasıl gideceğim amına koyayım. Obo orada şeyle vs atıyorlar. Kocaman yaraklı canavarla, adını unuttum. İstasyon! 90 saniye. Abo ya gelme piç. Nefret ediyorum senden. Anasız piç. Ha kaç.
İstasyonu kaçırdım. Nasıl girileceğini bilmiyorum. Aa, metro giriş istasyonları varmış. Hay ananı sikeyim, kafamı yetişebilir miyim bir dakika? Belki. Allah, bir dakika, ona yaklaşmamam lazım. Adam mı var? Allah. Metro istasyonuna gitmem lazım. 20 saniye amına koyayım hadi. Hayır, yetişemeyeceğim galiba. 20 saniye hadi. Amınıza kanka. Öl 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 öl. Orospu piç öl. Orada zaten insanlar vs atıyordu. Ben nereden geçti değil mi, gitti. Kanka çok yaklaşmıştım. Buradaymış. Şuna bakın ya. Siktirip gitmek istiyorum. Lütfen yardım edin bana. <laughs> 4 dakika. Öbür istasyonlara bağlanmıyor, öbür istasyonlara. Oraya hangi taraftan gidebilirim? Bu taraftan deneyelim mi? O zaten benim girdiğim istasyon amına koyayım. Ya oraya gidince bir şeyler bulurum. Şu taraftan deneyeyim bari, dur. Çok sinirliyim şu an. Kaçırdım. Kaçırdım, istasyonu kaçırdım. Anasını sikeyim. Bu ne? Aa, kapıyı açabiliyormuşuz istasyon şeyleri. Koş amına. Hayır abisi. Ben sıkabiliyor muyum şunlara? Anam sikildi şu an. Öldüm, yok oldum, dur. Niye açık değil burası? Allah. Allah yani şu an diyebileceğim bir şey yok. Koş. Burada çok fazla insan var. Map küçük ya zaten. Allah. O niye orada? Amına koyayım. O niye orada ya? Ben nasıl gideceğim? 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika.
2 dakika. 2 dakika nasıl yetişeceğim oraya? Nasıl yetişeceğim? Yetişebilir miyim? Allah. Amına kodumun şeyle fareleri, orospu çocuğu robotlar. Üst taraftan gidebilirim belki, bir saniye. Şunlar beni görmezse. Görmedin, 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 görmedin. Çok fazlalar, bu ne ya? 2 dakika da. Ben nasıl ineceğim? Şu taraflardan inilmiyor. Kapalı şura. Şuradan inebilir miyim lan? Tekrar mı oraya gideceğim? Ama o zaten benim çıktığım yer. Oradan inilmiyordu. Ananı sikeyim o zaman. Tost makinesi. Ve götüme falan sokarım, alayım. Ne güzel tren var gör. Hasiktir! Hasiktir! Hasiktir, let's go! Aç! Çağır metroyu amına koyayım, çağır. Buraya robot atlayamıyor değil mi? Bir anda atlasa ananı Robot değil, daha fazla şu an insanlardan korkuyor. Annem arıyor. Anne arama dur. Anne. Bu kadar uzun sürüyor muydu gelmesi? Adamlar saklanmak için şey koymuş şuraya da. Dur geldi zaten amına koyayım. Gerek yok. Kapılar açılabilir mi? Anasızlar. Aç amına koyayım. Let's go. Fuck this shit. Let's go. Çok insanlarla vs atamadım da daha iyi oldu bence böyle. Yine birine sıkmaya çalıştım. Mermi bir tık yavaş gitti ona. <laughs> Neyse topladığım kadar topladım. Bir silah buldum. Tost makinesi buldum bir. Şarap buldum. <laughs> Boş şarap. <laughs> Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, en önemlisi abone olmayı, yorumlara düşüncelerinizi yazmayı, o bildirim çanını açmayı ve hepsini yapmayı unutmayın ki video attığım anda izleyebilirsiniz. Sizi öbür videolarımda bekliyorum. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Hepinize hoşçakalın. İyi günler.